Evet arkadaşlar, Part ikiye hoş geldiniz. En son büyük savaş, şimdi başlayalım.
Dolduruyor mu? Bir gidiyor geliyor değil mi?
Şimdi arkadaşlar, hı. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kazalım.
Şimdi idare et, bir şey olmaz.
Bizim buramız pusumuz olacak.
Oo yandım.
Adamları pusuya düşüreceğiz yani arkadaşlar. Burada kimse giremez ama bayrağımıza dikkat etmemiz oyundan yeni başlar arkadaşlar. Hemen burayı kazalım. Ondan sonra burası işte. Şu hem şuradan kazarken arkadaşlar puan kazanıyorsunuz. Adamlar neye kazmış lan? Dikkatli olayım da bir silah. Adam çıkabilir boşlukta. Adam çıkabilir karşıma şu an arkadaşlar.
Şu çantamı çıkarayım, ben toplayamadım.
Aa, birilerini gördüm. Ha tamam, mavi ve hainler. Şu an arkadaşlar Star'ı öldürdüler. Haini bekleyeyim burada. Burada haini bekleyeceğim şu an arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bizim bayrağımızı çalan hain kişi ölüyor. Şimdi bakalım üste çıkalım.
Yorulacağım.
Hop. Ana.
Siz derse girecek misiniz?
Adam ne? Aa gördüm gördüm. Teslim ol. Çabuk adamım benim be. Adam benim. Şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi be, bizim takımımızdan biri var. Bir saniye.
Neredesin?
Şimdi şu an arkadaşlar yine öldük. Ekran oynuyor yerinden şu an. Adamsın Star. Aa ben öldürmüşüm kılıçla.
Derse girmezseniz birazdan Wi-Fi'yi kapatırız.
Ha, neymişim karıştıracağım şu an arkadaşlar.
Gel, gel burada abi, bak burada.
Direkt hemen buradan silahımı. Kırmızı takım bayrağımızı ele geçirmiş arkadaşlar.
Orayı değil ama. Burada oyna.
Hop.
Burada oynayacaksın. Hayır.
İşaret verelim var onlara. Evet arkadaşlar.
Bak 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 abi abi abi. Bayağı
Hemen hızlı bir şekilde kazmamız lazım. Hızlı alalım. Hızlı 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 hızlı.
küstüm.
Şu anda da kaz arkadaşlar.
on dakika var galiba.
Hızlı hızlı. Hemen kazmamız lazım şuraya arkadaşlar.
Öğretmen her şey yemek yiyor o yüzden.
Part üçte bir iki yüz saat dört saat sonra çıkacak ortaya. Part üçte dört saat sonra geliyor arkadaşlar. Adamım benim ya. Adamı bak nasıl kaç çalışıyor. Eşek kadar çalışıyor şu an. <laughs> Yani arkadaşlar birinci olan çalışıyor eşek kadar. Aha aha aha. Adam beni bitirmesin bir de arkadaşlar.
Soğuktan yere gitmeyin. Biliyorum. Sol tarafta gel.
Hayır. Ya oğlum ekran oynuyor ya. Ekran oynuyor şu an yerine. Neyse arkadaşlar devam. Aa burada bir tane hain gördüm.
Arkadaşlar bekleyeceğim. Ne olacağını siz biliyorsunuz. Buradan ne ki başlattı? <laughs> Allah razı olsun Eray. Neyse arkadaşlar şimdi girelim. Adam bayrağımızı çalanın ekmeği fırlattı. Şu an bütün herkes öldü şu an arkadaşlar. Herkes sıfırlandı. O zaman ben de eski yerimden gideyim arkadaşlar. Şuradan. Hmm, niye? Ekran çıkıyor elimden. Hemen gidelim. Ne oluyor? Orada kim var?
Hadi gel, kimse yok burada, gel.
Kim var? Kim var? Kim orada?
Abi burada bak, burada oynuyor.
Şu an hızlı hızlı girelim.
Sallanacak mı? Gel bindir hepsini, bebek sallayacak.
Ama birisini gördüm.
Hadi bebek sallayacağını bindirelim, hadi gel.
Sen miydin?
Bak abi sallayacakmış ama seni.
Bak. Hadi abi sallayacak. Hayır.
Ay.
Ay yavrum, var mı oyun?
Uy, harika bir sniper benim işte.
Hadi gel sallanalım burada.
Şu an arkadaşlar buradan gidelim.
Bak ilk bebek sallanalım.
Star buradan gitmemizi istiyor şu an.
Ben sevmiyorum.
Şu an arkadaşlar öldüremedik gene.
Sallanacağım ben. Candan bak bak yavrum.
Boş sallayacağım diye sallıyor.
Ya sen de dur yaşarız ya. Anam ben kim oluyordu?
Düşecek de Ege.
Aa adamsın be.
Çekmiyor, boşuna çekiyorum.
Adamın dibisin.
Düşecek diye korkuyorum.
Şu an arkadaşlar hızlı hızlı koşmamız lazım. Ama şu anda pil gücü doldurmuyor da.
Ege gel. Kötü olacak gel.
Ama video çekmeme engel oluyor şu an arkadaşlar.
Yenge üşüyeceğim ya, o çok kötü.
Hop.
Mama verir mi sana?
Kardeşim hadi doldur.
Yavaş yavaş. Bir.
Şu an o kadar sizin için emek veriyorum arkadaşlar.
İki. Üç.
Yani üç haftada video gelmiyor.
Dört. Bitti.
Ha? Bir saniye. Ha, doldur. Gene.
Hayır.
Gidelim arkadaşlar. Bu, bu sefer gene de doldurmuyor.
Dolduruyor mu?
Şimdi arkadaşlar
Aa bak anneye bak.
Kapanmasın da.
bu sefer bir plan yapalım. Arkadaşlar bizim sonumuz gelmiş.
Anneye de.
Sibel abla şarj aleti bizimki şarj aleti aynı değil, babanın
Anneye de. Anne.
Allah kahretsin, öldüremiyorum şu an kendimi.
şarjında bir.
Adam bizi ağzımıza sıçtı şu an. Neyse arkadaşlar merak etmeyin. Biz o adamın ağzına sıçacağım şu an arkadaşlar.
Beş dakika daha söylemesi ondan sonra bitti.
Adamım ben.
Hani hırsız nerede? Ay hırsız.
Oğlum bir dakika dur yaşarız ya. Adam bizim bayrağımızı çalıyor. Nerede olan hain? Bende de olsa keşke ya. Robux'la ama Robux şu an. Çıkalım mutlu.
Sizinkisi böyle.
Gene arkadaşlar video çekmemize engel oluyor şu an arkadaşlar.
Dört kişi böyle yatıyor.
Burada beklemem lazım. Buraya gelen hainleri öldürebilirim yani arka pusu. Gidelim şuradan. Arkadaşlar geri çekiliyorum.
Yani böyle borular
Adamı tabii ki de geri çekilmem ben.
Ay borular çekiliyor ya. O sıcak hava boruları
İşte gebertirim o haini. Eyvah.
Niye? Biz zaten Türkiye'ye karşı biz
Şu an arkadaşlar adam bize adam al ya oğlum ya şarj yüzünden doldur.
vesaire.
Bir türlü oynayamıyorum şu an arkadaşlar.
Onu koyacağım birazdan.
Şarj Ne?
Sorular kendi kendime. İki ders daha çıktım, iki ders daha çıktım.
Şu an arkadaşlar adamın ben ağzını sıçayım.
Mesela Perşembe günü son iki dersim bir ders çıktım, bir ders çıkmadım.
Bayrağımızı çaldı bu hain. Ya bir dakika dur ya.
Cuma günü ilk iki dersim yok, bir ders çıktım, iki ders çıkmadım.
Adam vuramadım, lanet olsun.
İşte
Merak etmeyin arkadaşlar, bayrağımız iade edildi. Allah razı olsun senden enayi. Neyse arkadaşlar, aşırı dikkatli de olmalıyız derken şarj gitti gene. Kardeşim hadi dol. Ha tamam, doluyor şimdi arkadaşlar. Nerede şu an dikkatli olmamız lazım şu an arkadaşlar. Burada bir hain gelebilir şu an.
Abi. Dur oğlum ben.
Aşırı dikkatli olmamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım da.
Hadi abisi.
Aa, bizim için toprak kazanlar. Kar varmış lan bize. Şu an arkadaşlar yılbaşına birkaç gün kaldı. Allah razı olsun. Bunu kim kazdıysa şu an arkadaşlar. Allah razı olsun ondan.
Sonra sonra.
Hmm, hiçbir şey olmuyor şu an, toprağa vuramadım şu an arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Toprağa hasar veremiyorum. Yani bir veriyor hasar. Şu an arkadaşlar hemen buraya kas kas kas. Şu an arkadaşlar ben bittim anlamında. Oğlum burada burada. Burada çapı.
Gidelim mi? Hadi.
Şimdi ölüm vaktin geldiniz lan sizin.
Ege abi. Abi.
Kanka. Efendim şu anda hop öldüremedim.
Abi.
Çok yukarıda durdum. Anam görmüş olduğunuz gibi bu oyuncu öldürdü.
Gel bakalım.
Şu an arkadaşlar hemen gidelim. Gene dondu.
Kayacak gel.
Ya kardeşim dur ya, biz kaybediyoruz. Tek çaresi profesyonel benim şu an arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Ege.
Adamı şöyle patlatacağım işte. Adama tek hasar veriyor şu an. Şu anda artık savaşma vakti bende. Hii.
Mahalle bitti bitti. Mahallede bir şey yok.
Ya oğlum davuk. <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne oğlum, hindi kafa. <laughs> Mutant hindi ya sanırım arkadaşlar ama <laughs> kafası aşırı uyumuş.
A, B, C nerede? Göster bana ya.
Yani aşırı komik olmuş şu an kafası arkadaşlar. Ama aşırı dikkatli olmamız lazım.
Ege, Ege, Ege nerede?
Adam bizi belki tuzağa düşürmek için yapmış olabilir. Of sen ne kadar da zekiymişsin Enes abi. Şu an arkadaşlar ismi Enes olabilir şu an.
Aşağıdan düşer.
Şu an arkadaşlar hızlı hızlı gidelim. Adam ismi Enes mi bilmiyorum ama adamı patlattılar. Davulunu ben ağzını. Şu an arkadaşlar hainimiz burada, komik olan komiğimiz burada şu an güldürücümüz.
Hadi Ege.
Oh, the fuck? Oha arkadaşlar, elli üç kişi var mı? Demek ki karakterini bizi güldürmek için yapmış bunu.
Oh, ben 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 bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Maske alacağım bu arada, çok acıyor.
Bizi güldürmek için yapmış adamın ben ağzını şu an arkadaşlar. Tavuk buralara gelebilir. Hemen dikkatli olmamız lazım. Şöyle dikkatli olmam arkadaşlar. Burada bizi tavuk tuzağa düşürebilir şu an arkadaşlar. Ağacın üstüne çıkayım da ne olur ne olmaz. Adam bizi pat diye vurur yani arkadaşlar. İyi bir sniperlar da gelip beni öldürüyor şu an. Hemen savaşmaya gidiyorum. Part üç dört saat sonra yayında arkadaşlar. Part üç. Tavuk abartsın iyice. Şu an arkadaşlar gördüğüm gibi adamın ve sıkacağım işte, böyle saldıracağım adama da toprağa. Şu an arkadaşlar hop adama böyle saldıracağım şu an, yakınlaştırayım da silahı. Dikkatli olalım. Millet ileri ileri. Hücum.
Gel gel.
Yazacak vaktim yok şu an adam arkadaşlar.
Abi çağırdı, abiye gitmiyor.
Şimdi yavaş dikkatli olalım ya. Dikkat dikkat dikkat.
Çok yağmur.
Do ah, hayır. Zıplamam kaçmam lazım benim. İmdat.
Gel camdan da.
Tavuk gel buraya.
Gel gel.
Gelmeyeceğim abi. Özür dilerim valla seninle oynadığım oyun oynadığım için.
Yok gel. Gel camdan da
Tavuğu öldüren ilk defa benim de ağzının. Şu an arkadaşlar karakterimin vücudunu değiştirdim karakterime. Tek şapkası kaldı. Onu düzelteceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Hindi kafalı bir adamımız var. <laughs> Oğlum gene komik olan adam beni öldürüyor. Ben buna <laughs> komik diyeceğim şu an arkadaşlar. Adam. Ben bu adama takma ismi veriyorum. Takma ismi de Hindi kafalı adam. <laughs> Şu an arkadaşlar inelim, dikkatli olalım. Bizi pusuya düşürebilir. Ama burada birisi var şu an arkadaşlar.
Şimdi çalacak.
Tavuk olabilir buradaki.
Abi buldum.
Hii. Hadi gel buraya Soft A B iki. Ha, demek ki bu YouTuber olmalı arkadaşlar. Şu an tavuk bizi işte geberttik işte. Hayır, tavuğun tuzağına düşmeyeceğim. Şu an arkadaşlar kaçıyorum, kaç kaç. Kaç money, kaç nope. Kaç kaç kaç. Kaçtım. Şu an arkadaşlar aşırı dikkatli olmamız gerek. Senin ne işin var abi? Ama abi misin? Tamam arkadaşlar.
Allah Allah.
Adama böyle saldıracak işte. Dikkatli olalım da ne olur ne olmaz şu an.
Ben arkadayım şu an. Ben desteğim, merak etmeyin, ben desteğim. Şu an arkadaşlar aşırı dikkatli olmamız lazım. Tam bir oldu. Şu an arkadaşlar Mete Kelgil'den Efekan sünnet oluyor videosu çıkıyor arkadaşlar tabii ki. Hemen gidelim, git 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 git, koş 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 koş. Şimdi zamanımızı konuşma vaktimiz yok. Necati Kaptan geliyor, Noob Kaptan geliyor, komutan geliyor. Özür dilerim. <laughs> Kaç kaç kaç. Lan oğlum aklım karıştı, yardım edin. Şu an aklı, aklım karıştı şu an. Kaç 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 kaç. Silahı bırakıyorum, yardım edin, yalvarırım. Lütfen abi, lütfen yardım edin.
Bu sefer aa,
Arkadaşlar çıldırdım şu an. Çıldırır karakterim.
ben yağmurda gittim ya okula.
Arkadaşlar canımı son anda kurtardım. Tabi silah ekim kılıç ekipmanı olarak olur. Şu an arkadaşlar aşırı dikkatli olmamız lazım. Adam gene devirdi şu an arkadaşlar. Adamın ben kır öldüreceğim o tavuğu. Tavuk, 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 tavuk. Gerçek ismi tavuk şu an arkadaşlar. Şu an karpuz geliyor, karpuz efendi. Ha? Şimdi gidelim arkadaşlar kılıç ekipmanı olarak.
Bir çalacak bir de çalacak.
Şu an arkadaşlar aşırı dikkatli olmamız lazım. Adamlar buraya gelebilir. Oğlum niye bana saldırıyor?
Hazırladım çanta benim vaktim kalmadı.
Atladık. Şu an arkadaşlar tavuk burada görmüş olduğunuz gibi. Adamsın be. Tavuk öldü şu an arkadaşlar. Bu kızı da öldürmemiz lazım. Takım değiştirmeyeceğim oğlum ya. Aa. <clears throat> Bitti lan senin işin. İntikam sırası. Şu an arkadaşlar dikkatli olalım.
Hadi bakalım.
Böylelikle bir videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Telefonu bırakma vakti.
Part üç dört son dört saat sonra çıkıyor. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.